Bu deprem oldu, deprem. Aslında bu çok e, manalı bir şey. E, deprem olduğu zaman, Allah bir daha göstermesin, deprem olduğu zaman hakim, savcı mahkeme kuruldu, arayla müteahhit tutuklayacaklar. Ama nerede müteahhit? Hepsi kaçmış. Hakim dedi ne yapacak? Savcı dedi ki hakim bey mahkeme kurulduysa o zaman bunu formalite yapalım, kumu tutuklayalım. Kumu götürüyor mahkemeye. Kum diye hakim bey beni tutuklayamazsın çünkü ben binanın sıvasını yapmışım. Benden alakası yok bu işin. Diye doğru değilsin, sen beraat ettin. Kimdi suçlu diye Çakıldı suçlu. Ana madde odur diye. Çakıl'ı götürüyorlar. Çakıl da ağlamaya başladı. Diyor ki hakim bey ben ana maddeyim ama bizi bir araya tutuşturan çimento var diye. Onu tutukla diye. Allah doğru diyorsun, sen de beraat ettin. Diye çimento gelsin. Çimento geliyor. Hakim bey diye beni diye tamam diye ben ana maddeyim diye bir araya tutuşturuyorum ama diye beni tutuklayamazsın. Niye? Diye bizi hepimizi bir araya tutuşturan demir var diye. O da suçlu diye. Binanın yıkılmasına o da sebep. Onu çağırın diye. Sen de beraat, demir geliyor huzura. Hakim diyor ki demire seni tutukluyorum. Hakim bey beni tutuklayamazsın. Niye? Çünkü ben olay mahallinde yoktum. Ortak inşaat yapaylar. Oflu, Bayburtlu, Rizeli. Düşünebiliyor musunuz? Bu grubu ortak inşaat. Sabah oluyor, inşaat yıkılıyor. Rizeli ağlaya gitti demirim çeliğim. Bayburtlu ağlaya gitti kumum çakılım. Oflu da ayak ayak üstüne iyi ki diye çimento koymadık yoksa abla gibi ağlayacaktık.